Kalkın lan! Kalkın lan, tabut yok. Lan tabut yok, tabut nerede lan? Tabut nerede?
Galiba onu ihtiyar heyeti alıp götürdü.
Tabut! Tabut nerede lan? Tabut nerede lan? Bekleyin! Bekleyin lan!
Gömdürme! Cevdet amcamı gömdürmem.
Abicim deli misin sen ya? Açılın açılın şuradan.
Deli değilim ben. Sadece amcasına doyamamış bir yeğenim.
Açılın arkadaş.
Durun! Onu gömmeyin. Beni gömün. Beni gömün.
Her kişi niyetine Allahu Ekber.
Gömsene lan.
Hocam, biz dedemizi aile mezarına gömeceğiz. Arkadaş onu demek istiyor.
Ya öyle desenize, niye otlu peynir yemiş gibi davranıyorsunuz?
Acımız büyük, gerçekten çok büyük. İzninizle biz onu
Hayır, onu biz alalım.
Hocam ne diyoruz biz ya?
Biz bir girelim gene.
Hayır, girmeyin, cenaze namazını sorun.
Onu alalım. Onu alalım biz, alalım. Amcamı ver. Amcamı ver.
Hayır, hiç sokmayın içeri, daha karısı yüzünü görmedi,
Ya hocam hadi sen dua ya.
Hasbinallah. Ne oluyor?
bırakın bize. Ey Müslümanlar, bırakın, karısı yüzünü görmedi daha, amcam bırak.
Şimdi bizi niye buraya dağıttılar o zaman mezarlığa götürdüler?
Yürü. Koş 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 koş.
Niye buraya geldiler?
Koş soldan gir.
Tabut nerede? Tabut nerede? Tabut gitti, tabut. Koş ahali koş.
Allah'ım. Bütün paralar burada. Yavru kuşlarım benim, sizi ayrı ayrı çok seviyorum. Şimdi kimse görmeden atalım paraları içeri. Hadi gel. Hey cemaat-i Müslümin. Ha, yardım edin.
Yüklen, yüklen, yüklen cemaat.
Gel gel gel. Gel, gel abim gel.
Yüklenin abi. Alın, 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 alın.
Allah razı olsun. Cevdet amcam.
Döndürelim. Ya abicim neden divane gibi oradan oraya dolanıyoruz?
Ya hocam bizim sülale geçen yaz tatile çıkmış da böyle tekne gezisi falan. Tekne alabora olunca alayı mefta olmuş. Yer kalmamış mezarlıkta. Biz de buraya getirdik.
E hadi gömelim o zaman.
Gömün, gömün.
Ah, gömelim. Siz gelmiyor musunuz?
Bizim acil bir işimiz çıktı. Bizim yerimize de bir iki kürek toprak atın siz.
Peki abi.
Çevirin yalnız, çevirin.
Dön cemaat. Dön, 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 dön.
Komple döndür. Gel gel gel. Başı al buraya.
Siz verecek misiniz bizim para?
Ney?
Para diyorum para. Siz Cevdet'in yeğen.
Cevdet'in yeğen.
Verdiniz herkesin parasını, verin bizim paramızı da.
Şunları al. Evde bir yere zulala, tamam mı?
Tövbe tövbe, bu ne ayol, nereden buldun?
Bunu hiç sorma. Soruşturma, şey yapma. O senin. Biraz harcayabilirsin küçük küçük, ben kaçtım. Görüşürüz.
Metin amcayı bulup emaneti teslim etmeden önce Adana'yı şöyle bir dolaşıp şırdancısından tatlıcısına, küçük esnafından kobisine, büyük esnafından ev sahibine kadar herkese borcumuzu ödedik. Zaten uçan kuşa borcumuz vardı, onu da ödedik. Tabii nereden bilelim parayı kapanın bankaya yatıracağını. Kürkçü dükkanı hesabı paralar bankaya geri döndü.
Merhaba Maksut.
Manyak konteste izimizi oradan bulmuş. Hiç zaman kaybetmeden peşimize düştü.
Oo, maşallah maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Amin, amin. Gerçi babamızı kaybettik ama olsun.
Allah geride kalanlara uzun ömürler versin.
Amin inşallah.
Elinize sağlık. Ne tatlı dövdünüz öyle. Size kalsın hatıra olarak.